Sorunu hizmet alamıyoruz. Daha önceden köy halkı olarak karar verdik referanduma. Referandumu kazandık. İl encümeni, belediye encümeninden çıktık. İçişleri Bakanlığımıza gitti. Referanduma gitti, %80'le çıktı. Köy halkı zaten referandum köy olarak istiyorduk. Daha önce de yaptık. Daha önce de %80-85'te çıktık. Yani oylarımız hiçe gitmemesini istiyoruz.
Şu an köy olacak.
Şu an köy istiyoruz. Köy halkı olarak.
Köy olunca neler değişir muhtarım?
Köy olunca tarım, burada tarımla uğraşıyor. Teşviklerden faydalanamıyoruz. Yukarı köylerde hiç hayvan olmayan köylerde projeler kararlar alıyor. Bizde burada 7000 tane hayvanımız var. Biz hiçbir şeyden faydalanamıyoruz mahalle olduğumuz için. Önümüzün açılmasını istiyoruz.
Real'den bir şey hizmet gelir falan diye şey yaptılar. Mahalle yaptılar. Bir millete böyle uyarmadan az bir oyla farkla mahalle yaptılar. 17-18 sene oldu, bir hizmet alamıyoruz. Hizmet olmadığı için de genellikle hayvancılıkla uğraşıyor burası. Yollardan kışın gelincik çamurdan geçemiyoruz. Yazın da gelincik böyle köstebek yuvası, arabalar gitmiyor. İki sefer burası referanduma gitti. İkisinde de birincinde 85-90 aldı, ikisinde 80 aldı, %80. İlkini iptal ettiler.
Belediye encümen tarafından iptal ettirip o kadar oy. Ondan sonra ikinci sefer gitti. Yeni seçtiğimiz muhtarımız sağ olsun gayretleriyle, valiyle falan görüşmesiyle tekrar referandum getirdi. Yine %80'inden köy istedi halk.
Köy oldu.
Şimdi de köy olmak istiyoruz.
Biz hizmet bekliyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Bir de bu mahalle olduğu için teşviklerden faydalanamıyoruz. Hayvancılık yapıyoruz, tarım yapıyoruz. Hiçbir şeyden faydalanamıyoruz. Buranın bizi mağduriyetimizi gidermesini istiyoruz.
Son sınıf, 8. sınıf, orta son sınıf. 35 kişiler bile. Yani Cumhurbaşkanı'nın aşağıda sınırın çok üstünde. Bunlar da böyle bir tadilat yaptılar. Açmaya bile gelmediler. Bir metre kar yağdı. Şu yollar ben açtım tatilde. Böyle diye. Bazen de aksatıyorlar böyle bir 10 günde falan geliyorlar. 15 günde falan geliyorlar.
Resmen. Çok fena.
Şu arabayı bir dakika bırak. Anahtar bizim arabayı eve bırak.